Önce şeye bakmamız lazım. Onsa bakmamız lazım.
Hı hı.
Onsa bakmamız için de <clears throat> Amerika'ya bakmamız lazım. Orada işte dün gelen veriler vardı. Açık istihdam pozisyonları sayısı beklentinin üzerinde geldi. 9.4 milyon bekleniyordu, kişi bekleniyordu. 10.1 milyon kişi geldi. Normalde bu olumsuz. Yani beklentileri, faiz artırım beklentilerini arttırması gerekirken orada şöyle bir haber geçti terminalden, Bloomberg'den. İşte bu Powell'ın biraz görüşlerine değer verdiği bir FED üyesi var, Jefferson. O Fed'in işte Haziran'da pas geçmeye yatkın olduğunu söyledi. Bu açıklamanın arkasından bir de Fed'in diğer bir güvercin üyesi var, Harker diye. O da yani pas geçebiliriz deyince <clears throat> bugün %50'nin üzerinde Haziran'da faiz artışı beklentisi vardı. Vadeli kontratlara baktığımız zaman yaklaşık %50'nin üzerinde bir fiyatlama yapıyordu. Bu iki üyenin açıklamasından sonra 14 Haziran toplantısı ihtimali %37'ye kadar düştü. Ama Temmuz hala duruyor. Temmuz toplantısı için %50 seviyesi hala korunuyor.
<clears throat>
Bunun yansıması oldu mu? Açıkçası oldu gibi şu an. Yani baktığımızda <clears throat> tekrar ortalamaların üzerine çıktık. Ons altında. Eğer kalabilirsek bugün kapanış önemli olacak. Akşam kapanışı önemli olacak. Şu an 1980'de bu açık yeşil ve koyu yeşil olan 50 günlük ve 20 günlük ortalama. Eğer 1972 ve 76'nın üzerinde kalırsak tekrar bir 2065 olasılığı ortaya çıkıyor. Eğer bu yukarı doğru hareket başlarsa burada tabii bu şey dönüp bizim gram altında destekleyecektir.
Hı hı.
İşte gram altına dönersek gram altında zaten tarihi zirveleri yapıyoruz. Yani dün yaptık işte 1327'yi gördük. Bugün de en yüksek 1326'yı gördük. Zaten dolar destekliyor. Bir de gram şeyden ons altından destek gelince gram altının daha da yukarı gittiğini görebiliriz. Ama nasıl yapılmalı? Yani bana kalırsa hani böyle bir dövizle işte gram altın hani para ayıracaksak hani yarı yarıya gitmekte fayda var gibi. Yani tamamı gram altın değil de yani bir %50 gram altın, %50 dolar TL'de olmak belki daha şey olabilir. Daha hani sağlam olabilir diyeyim. Daha sağlamcı bir şey olabilir. Portföy yapısı olabilir. Ama gram altında yön yukarı mı? Gram altına bir de şöyle bakmamız lazım. Onu şey yapacaktım, unuttum. Şöyle, evet. Şimdi gram altına şöyle bakabiliriz bir de.
Yani bu gram altını destekleyici bir unsur. BIST 100 şöyle sembol X gram altın dersek, BIST 100 endeksi, şunu tabii haftalığa çevirmemiz lazım, daha net görürüz.
Hı hı.
Şimdi bu ikisinin karşılaştırması. BIST 100 endeksi gram altına karşı tam böyle güçlenmeye başlamıştı Aralık ayında, 2022 Aralık'ta. Sonrasında bu düşüş trendinin tekrar altında kaldı. Eğer bu trendin altında kalmaya devam ederse, yani önümüzdeki dönem gram altın mı, BIST 100 mü? Yani şu görüntüye göre gram altın önde gözüküyor. Yani endeksin gram altına karşı güçlenmesi için bu oran pair oranının 4.72 5'lerin üzerinde kapatması lazım ki, geçmesi lazım ki endeks performansı gram altının üzerinde olsun. Eğer bunun altında kalmaya devam edersek yaklaşık 16 yıldır bu trendin altındayız. Önümüzdeki dönem hani gram altının daha iyi performans gösterdiğini görebiliriz. Ama endeks olur da işte dediğimiz gibi cumartesi, pazartesi açıklamalar vesaire bu trendin üzerine çıkarsa bu grafiği de işte yatırımcıların bir kenarda tutması lazım. Yani buna çalıştıkları terminalden bakabilirler. TradingView'de de var. Oradan bakıp eğer 5'in üstünde bir kapanış olursa endekste ben şeyi arttırırım. Endeks ağırlığını arttırırım gram altına göre. Ama bu böyle kaldığı sürece işte 35-35 30 şeklinde, yani 35 döviz, 35 gram altın, 30 da endeks şeklinde gitmeye devam ediyorum ve endekse de bu şekilde giderken yani ETF'lerde gitmeye çaba gösteriyorum bu ara. Yani böyle çok spesifik senetler zamanı değil daha. Endeksin önce bir dirençleri aşması lazım. Ondan sonra senet tarafına bakacağız.